Merhaba arkadaşlar, merhaba Ayaz, merhaba Doğu.
Anne.
Nasılsınız? Biz bugün alışverişe gittik değil mi?
Evet.
Alışverişten Ayaz ve Doğu'ya çok güzel istediği hediyeler aldık. Ne aldık? Avengers.
Spiderman.
Süper kahramanlar aldık. O yüzden evet Ayaz ve Doğu'nun istediği şimdi onlara hediyelerini vereceğim.
Doğu gel otur gel.
Onlar biliyor.
Bana
Evet. Ayaz acaba Avengers kahramanlarından acaba hangisini aldı?
bir tahmin edebilir miyim?
Sürpriz sürpriz Doğu acaba Avengers kahramanlarından hangisini aldı?
Bir tahmin bulunabilir miyim?
Evet sürpriz.
Hulk.
Hulk mu acaba?
Ne? Hayır, Iron Man.
Acaba Hulk mu? Doğu acaba kimin aldı?
Bir tahmin daha bulunabilir miyim?
Evet tahmin edin.
Aa, Batman
Evet,
Batman mi?
mi?
Batman mi acaba?
Batman değil, Iron Man.
Evet. Evet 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 evet. Önce Doğu'nunki geliyor. Doğu otur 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 Doğu otur.
Doğu bence ne aldı biliyor musun?
Doğu'nunki
Spiderman.
Batman.
geliyor. Doğu evet arkadaşlar.
Hayır, Spiderman.
Doğu'nun Spider-Man aldı.
Doğu Spiderman aldı.
Açayım mı anne?
Acaba Ayaz ne aldı?
Aç yukarıdan aç.
Ayaz'ınki geliyor. Ayaz'ınki geliyor. Acaba Ayaz ne aldı? Evet.
Aynen.
Iron Man. Arkadaşlar bakın. Evet güzelce açın şimdi.
Yukarıdan aç. Doğu yardım edeyim gel.
Doğu Spider-Man'i aldı.
Anne dur.
Ayaz Iron Man'i seçti.
Ben açıyorum böyle.
Avengers bakın. Hepsi vardı. Hulk vardı, Batman vardı, Kaptan Amerika vardı ama bunu seçtiler. Doğu babana ver, babanla beraber kutuda güzelce yırtın.
Yok ben açamam. Oo.
Vay! Avengers
Işık.
Işığı yanmıyor onun.
Aa, ışık da var.
Yanıyor mu?
Yanıyor ben. Yanıyor tabii. Yandı bak.
Iron Man demir adamı aldı Ayaz. Bakalım ışığı yanıyor mu Ayaz?
Yanıyor.
Hı?
Hı? Demir adamı aldı.
Anne açın,
Ver.
Babası.
baba açır mısın?
Bak şu yukarıdan.
Evet.
Yok ben açma be.
Daha büyük şeyi de vardı.
Aa yanıyor.
Aynı fiyat onu almadılar.
Ha, daha büyük de vardı ama bunu aldılar.
Vay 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 vay.
Vay vay vay.
Ben de açarım.
Bir bakayım bir şey. Vay.
Oo
Vay.
Bak.
ışıklı.
Ayaz dur biraz oynayalım.
Doğu bak.
Doğu bak seninki de nasıl ışığı yanıyor.
Al bak.
Hadi oyna. Hadi oyna oyna.
Bak bir de şeyi vardı.
Vay vay vay.
A nerede bunun?
Aa.
A'da mı var Spider-Man'in?
Düştü herhalde. Bir dakika.
Spider-Man'in. Bakayım bir de o Spider-Man'ine. Oo çok güzel.
Ayaz oraya bir A düştü mü?
Işığı nereden yanıyor bunun ya?
Basıyorsun arkadan. Şuradan şöyle bak.
Ha evet.
Ayaz seninki de yanıyor. Bak. Görüyor musun? Seninki burada yeşil yanıyor işte.
Hmm.
Nasıl?
Bak.
Iron Man. Oynayın. Güçlerinizi savaştırın Avengers tamam mı?
Tamam.
Ayaz senin Avengers'te en sevdiğin kahraman kim?
Ee, demir adam. Bunu
Demir Adam.
Ha burada.
açalım.
Doğu A mı?
Aa arkadaşlar evet bir şey daha aldık.
Bir dakika. Çok önemli bir hediye.
Çok
Bunu.
Ya bana ver.
önemli.
Ya bunu benim, benim hediyem. Şu anı tut sen.
Evet.
Geç.
Ama siz daha onlarla oynamadınız ki.
Dur.
Bir şey söyleyeyim çok önemli bir hediye.
Onu da eee, çok önemli, çok güzel. Onunla ne bir ayrıca video çekmek istiyordum aslında onunla. Onunla ayrıca video çekelim. Tamam mı?
Gözlerini kapat. Kapat.
Hadi kapatın onunla arkadaşlar.
Kapat.
Eğer bu vi- videomuza çok şey gelirse onunla ayrıca video çekelim ya. Onun çünkü çok şeyleri var.
Bir.
İyi hadi bunu aç- açalım. Bunu da açalım.
Hadi
Hadi.
Açalım mı?
hadi.
Hadi.
Açayım mı?
Aç aç.
Göstereyim mi?
Göster.
Göster.
Sence ne?
Ee, kaktüs.
Bilemedim. Sen de?
Kaktüs.
Bilemediniz.
Kaktüs.
Bir.
Kaktüs.
İki.
Kaktüs. Ben bilirdim
Üç.
Evet.
kaktüs.
Dur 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 dur.
Dur dur onu yırtarsınız o önemli.
Dur.
O şarjlı.
Dur lan dur. Şarjlı bu dur.
Konuşan ve dans eden bir kaktüs aldık arkadaşlar.
Dur ben merhaba.
Şimdi gösterelim.
Kaktüs. Konuşan kaktüs.
Evet.
Bu. Ne? Şapkası var.
Nasıl çalıştığı yazıyor galiba.
Hmm. Dur.
Şapkasını da takın kaktüsün.
Gel. Gece gece Ayaz'ın odasında mı kalsa bu?
Hadi hadi.
Ee, bakalım istediği yerde kalsın.
Dur. Dur bir dakika.
Hop hop hop.
Takalım bir çalıştıralım.
Aa, bu ne böyle?
Şarjı o. Bunun şarjı mı yok?
Evet arkadaşlar bunu hep videolarda görüyorduk.
Bunun şarjı yok ama herhalde.
Evet.
Altta şeyi var. O fon.
Ha kapalıymış. Dur bir dakika.
Yere koy şimdi.
Bak bakın ne buldum. Burada burada. Ay.
Dur dur.
Ama konuşmuyor ki.
Şarkı da açayım bir dakika.
Selamünaleyküm kardeş.
Hayır biz ne ders?
Şimdi bak mikrofona koyacağım. Icardi. Dur. Dur lan Icardi.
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 Hı?
Icardi.
Icardi.
Çalıştıramadık, anlayamadık bakın.
Icardi. Dur.
Ama bak. Icardi.
Nasıl dans ediyor bu ya?
Blackpink'i.
Keş. Aa aldı buldum.
Anne.
Doğu. Çok iyi dans ediyor.
Evet Doğu. Doğu bir şey söyleyeceğim.
Sus lan ne konuşuyorsun?
Dur lan dur.
Doğu hadi biz ne söylersek onu şey yapsın.
Ne konuşuyorsun?
Az.
Aa söyledi.
Az. Bir dakika.
Doğu hadi.
Bir dakika. Mauro E- Emanuel Icardi.
Merhaba.
Yaşıyor.
Doğu bir şuraya koy da dans etsin.
Doğu.
La la la.
Doğu, Doğu ne?
Lan Doğu niye dövdün kaktüsümüzü ya?
Doğu vurma kaktüsü.
Aman. Aman. Aman.
Doğu, Doğu öyle olmuyor. Bir dakika öyle zorbalık.
Ne ya?
Doğu yanına otursana.
Bir dakika, bir dakika.
Dans et.
Bir bırak, bırak sen. Bir hayvanı bırak ya. Bir dakika.
Doğu bir şuraya otursana Doğu bir şuraya otur yanına ha.
Çekil bir. Şey. Re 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 ra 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 gastra gastra cimbombo.
O kadar hafızası yok Doğu.
Bir ne söyletelim buna?
Ayaz.
Bir dakika sarı kırmızı yaptıralım.
Sarı, sarı kırmızı.
Bak Ayaz hadi Doğu.
Bak makas.
Bir- Siz kırmızı. Sarı.
Kırmızı. Sarı. Sarı.
Kırmızı. Sarı.
Sarı. Kırmızı.
Kırmızı. En büyük.
Bak şarkı
En büyük.
Cimbo.
Dans. Hadi siz de dans. <laughs> Doğu danslarımızı bununla çekeriz artık. <laughs> Iron Man Demir Adam da dans ediyor. İnanılmaz.
Ama Doğu'ya ben bileklik aldım bilekliğini kaybettim.
Aa bilekliğimizi de gösterin.
Ayaz göster bilekliklerini.
Bak bileklik de aldık.
Bilekliğimizi göstereyim.
Ayaz'a da aldık.
Şerefsiz.
Hı hı. Aa o da.
Ve bir şey söyleyeyim mi?
Şerefsiz.
Doğu gözünü kapat. Bugün Doğu'yu hediye boğacağım. Kapat gözlerini. Bu ne olabilir sence?
Bence bileklik.
Vallahi değil. Bilekliğini ne yaptın? Düşürdün herhalde yolda. Bir tahmin et bu ne olabilir? Su içmeye yarıyor.
Su. Su.
Su.
Suluk.
Doğru.
Evet doğru.
Özlem. Hafif sulu kaldı.
Hot Wheels olsun tamam.
Adın ne? Bak vallahi sen döverim.
Vurma vurma.
İstediklerimizi yapıyorsun şerefsiz.
Küfür etme lan.
Ne çöp
Bir dakika şu atkısını da bağlayalım ama ver. Bir dakika ver.
Evet bağla şapkasını da takın kaktüsün ya.
Bir dakika babacığım dur.
Çok sıcak.
Ya şunu da yap şunu da. Ne yapıyorsun şerefsiz?
Dur, dur bir dakika oğlum dokunmayacaksın buna. Vurmak yok.
Boz, hemen bozmayın tamam mı bunu?
Bozulur bu.
Bu da bu.
Bozulur.
Ne yapıyorsun?
Dur bir dakika.
Pislik. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bak, bak ayakla seni bulalım.
Spiderman'imiz, Iron Man'imiz.
Şunu da yap, şunu da. Ne yapıyorsun lan? Bak vallahi sen döverim.
Bak elini sıkarım. Bak şapkanı çıkartamam şerefsiz.
Oğlum bir şey oğlum bir şey deme şuna.
Ben de artık bir şey diyeyim.
Sinirleniyor da.
Ya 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 ya.
Ya of ya ben bir şey dedim.
Oğlum bir şey demesene.
Abone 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 abone.
O dönemi.
Hani Ayaz sen ne dedin anlaşılmıyor ki.
Aa!
Evet arkadaşlar bu kaktüsle daha çok videolarımız gelsin istiyorsanız kanalımıza Ayaz bir kaktüse söylet kanalımıza abone olun de.
Abone olun.
Dur bir dakika bir şey söylesin.
Kanalımıza abone olun.
Bir,
Kanalıma olan adamı
bir dakika ben söyleyeceğim. Kanalımıza abone olun.
Bize
Bize like atın.
takip edin.
Ayaz ve Doğu'yu takip edin.
Ho-
Aferin kaktüs sana ya.
Ben hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sizi seviyoruz.